Bugün nasıl şekilli isim yapılır onu göstereceğim. Bakın. Hmm, böyle benim gibi isim öyle. Mesela Hira olmasına gerek yok. Benim ismim şu anda Hira. Yanındakinin şeyini soruyorum. Yanındaki gibi. Böyle. Gülücük gibi. Ben ona eskiden gülücük sanıyordum. Evet, şu anda ee, şey yazın. Ka, kata kat kata kada Allah'ım kata kana e, işte yazın bir şey. Sonra bu kırmızı katakana sitesini tıklıyoruz. Oradan site önemli değil aslında. Ben bunu tıklayayım. Şimdi bunu bulmak için ben bunu tıkladım. Ee, bunu kopyalamayacağım ben. Bunu kopyalamayacağım. Ee, ben neyi kopla kopyalayayım? Aa, dur dur şey vardı, şey şey şey. Hmm. Aa, bu böyle miymiş? Arkadaşlar bu vardı. Bunu seçebilirsiniz ve kopyalaya tıklayın. Şimdi buradan çıkabilirsiniz arkadaşlar. P K X D'ye gidip şimdi e, takma ad değiştire tıklayın. Oradan e, takma adınızı şey yapabilirsiniz. Mesela şimdi istiyorsanız şu ortadaki şeye tıklayın. Ama öyle istemiyoruz biz. Mesela senin adın Meyrem, Mey, Meryem diyelim. Meryem diyelim. Şimdi yaptığınız kopyalamayla panoya girin ve kopyalamayla tamamı aynı bas, aynı anda basın. Yani benim olmadı. Olana kadar. Arkadaşlar ben kendi adımı HİROMİ yaptım. Şimdi tıklıyoruz. Onayla diyoruz ama benim otuz elmas gerekiyor. Yani ben de harcadım arkadaşlar. Şimdi yaptım bu hileyi ondan. Ee, benim elmasa ihtiyacım var. Elmasım olsa denerdim de. Yani bilmiyorum, denemezdim yani. Benim adım Meryem olmasın ya da ben HİROMİ olmasın. Benim adım Hira. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun.